Tesisteki yeni işiniz için tebrikler. Yeraltı Araştırma Merkezi'nde çeşitli lekeler üzerinde deneyler yürür. Yeterince basit. Ta ki işler çözülmeye başlayana kadar. Gizemli tesiste daha derinlere indikçe sizi yönlendiren neşeli ses daha az güvenilir hale gelir ve rolünüz hakkındaki gerçek ortaya çıkmaya başlar. Bu lekeler nedir? Gerçekten neden buradasınız? Ve en önemlisi bir çıkış yolu bulabilir misiniz? Herkese selamlar, ben Sibel. Bugün oynayacağımız oyunu az çok anlayabilmişsinizdir. Beneath the Blobs. Bir tane gizemli yaratığı besleyeceğiz. Bakalım nasıl bir oyun bizi bekliyor. Like'ını attıysan ve kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olduysan eğer artık 1 milyon olalım diyorum. Oyunumuz başlasın. Gizemli yaratığımız bu arkadaşlar. Çok sevimli görünüyor bu arada ama inanın ki hiç sevimli değil.
Right? Don't worry, this job is idiot-proof.
Yes. Okay.
Now, as we descend, take a moment to appreciate the facility.
Ne diyorsun kız? Müziği kızını anlamıyorum.
Look at those tiles. Welcome to the training room. This is where we test your ability to do basic tasks like picking up objects and not ruining everything. Good luck.
Oh. Ne yaptım? Bunlardan birini al koy diyor. Bunu buraya aldım koydum. Bu niye düştü kız? Tamam. Şunu da alıp yerine mi koyacağım? Bunu da buraya koy diyor. Okay sir. İçine atacakmışım ya kız. <laughs> Pardon. Şu yere koy bir dakika. Diğerlerini niye atmıyorum? Ne kadar saçma. Nasıl bir oyun abi bu? Ha, burası açıldı. Tamam, şimdi gidiyoruz. Bu yeşil olunca ne oluyor? Gidiyorum bakalım.
Right, decontamination time. Still and let the mist do its work.
Yıkanıyorum herhalde.
And try not to inhale too deeply.
Ay hayır, bir şeyler oldu.
It's technically safe. Probably.
Aa, bu ne? <laughs>
Welcome to your first real test. I like to call him the hungry blob.
Okey, blob'u besle diyor.
He's easy to please.
Tamam, aç da besleyeyim.
Just don't mess up the rules.
Tamam. Şimdi görevlerimize bakalım be. Görevlerimiz arkadaşlar, mavi yiyeceği düşürmeyin. Sadece mavi yemeği yiyecek. Görevlerden gözünü ayırma. Blob'u besle. 3 mavi yiyecekle blob'u besle. Mavi yiyecek nerede peki? Şimdi blob. Blob'cum. Ne haber ya? Çok tatlısın ya sen. Nasıl besleyeceğiz dayı bunu biz? Ne diyor? Random food. Tamam, şurada bir random food gelsin. Mavi yiyecek işte bu, tamam. Blob'u gidiyorum besliyorum. Ay canım benim. Ay ne kadar çirkinsin sen. Şeye benziyor bu. Yeni doğmuş kuşa. Değil mi? Yeni doğmuş kuşlar biraz çirkin oluyor. Yeşil. Yok, yeşille beslemeyeceğim. Sadece mavi diyor. 3 yiyecekle besle diyor. Abi. Hiçbiri gelmiyor. Bir tane daha gelsin. Abi nereden besleyeceğim? Bunlar değil.
Mavi yiyecek gelebilir mi? Bakın vallahi blob hepimizi yer ha. Bence yiyecek gibi de. Abi şaka mı gerçekten? Sadece mavi yiyecek diyor. Ben görevlerimi yaparım dayı. Gelene kadar bekleyeceğiz. Vallahi blob çok acıktı yalnız. <laughs> Birazdan bizi yiyebilir. Tamam, bu yeşille yok. Bunlar hep yeşil atıyor. Aa, bir şey diyeceğim. Bununla bunu karıştırıp mavi yapabilirim. Evet. Yok, olmuyor mu? Nasıl besleyeceğim ben bu blob'u? Arkadaşlar. Şaka mı bu? Ay, nasıl izliyor? Mavi yiyecek yok. Acıktığını biliyorum. Ama göndermiyorlar. Benim suçum ne? Harbi gelmiyor. Şaka mı abi bu? Ya sizin ben ya. Bu nasıl bir iş? İnanamıyorum. Ay siz. Anam anam, sakın bloba gitme. Hayır. Yok. Ne yapacağız? Ne diyordu bu görev? Blue food on ne diyor abi? Bu sadece onu yiyecek. Allah aşkına biri mavi yemek göndersin. Vallahi birazdan cesedim çıkacak burada ya. Ya imdat ya. Lütfen. Gelmiyor abi. <laughs> Yalvarırım mavi yiyecek gönderin, yalvarırım ya. Ya bunları kim yiyor Allah aşkına ya? Bu sefer de gelmiyorsa yeşille besliyorum arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Hayvan birazdan beni yiyecek. Aha vallahi geldi. Allah'ıma şükürler olsun geldi Blob. Blob al bakalım. Heh, tamam. Ay sizin. Bir tane daha gönder. Vallahi geldi yine. 3 tane yiyecek besle diyordu. Al bakalım Blob'cum. Ne oldu?
Blob 42 is happy, you're still alive, and I'm genuinely surprised.
Evet.
Keep it up.
Wow, ne diyorsun ya? Gidiyoruz, ilerliyoruz bakalım. Blob çok mutlu arkadaşlar. Ana. Hayırdır?
Simple task.
Ha ben niye sürekli test çözüyorum ya? Mavi, kırmızı, Allah. Ne oluyor?
No, that button wasn't even in sequence. Are you okay? Think twice if you're confused.
Okey, kırmızı istiyor, yeşil istiyor, kırmızı istiyor. Tamam. Yaptın mı? Mavi, mavi, mavi. Kırmızı. Abi göremiyorum ama. Ay. Nasıl yapacağız? Yeşil. Yeşil. Mavi. Arkadaşlar benim bu testi hafızamda tutmam lazım. Kırmızı, kırmızı, yeşil, yeşil, kırmızı, kırmızı. Tamam. Kırmızı, kırmızı, yeşil, yeşil, kırmızı. Kırmızı.
Another blob fed, another Closer to
Yaşasın.
something.
Blob.
Shall we move on? Of course we shall. Forward march.
Okey. Okey. Okey, okey. Kapımız açılmış. BLOB'u besledik. Şükür. Bu ne kız? O neydi be?
Notice the decor shift? A little more lived in. Or maybe I should say died in.
Evet, sırada ben varım herhalde değil mi? Beni yeme vakti geldi. Herhalde. Açın kapıyı. Ha. Kurallar. Sağa git. Sola git. <laughs> Gidiyorum.
Good choice. Left is historically the superior direction.
Dediğinizi yaptım. Ne good choice.
Napoleon would be proud.
Ay açık korktum be.
Oh, would you look me? All right. He.
Şurada var. Burayı açtırtmıyor. Tamam. Ay burada.
Oh, great. Just perfect. I told maintenance about that door week.
Buraya giderim.
Ah, the archives. Nothing exciting here.
Onlar yalan söyledi mi? Onlar yalancı diyor.
Files, lots of dust, and...
Niye? Buraları kim açtı?
Anyway, straight on through.
Vandalizm diyor.
No need to door.
Aha. Ay onlar yalancı diye niye yazıyor burada? Geri dönebilir miyim? Allah kahretsin. Ne yapacağız? Yandık abi. Aa, kutular gelmiş. Ha, bu kutuları buraya koyacağım herhalde ya. Herhalde öyle. Buralar açık çünkü. Yanlış koyuyorsam ben bilmem hiç ha. Acaba yanlış mı? Bak bu bunu kabul etmiyor gibi. Harbi yanlış sanırım bu. Bunu buraya gönderelim o zaman. Okey. Bir tane daha kaldı. İki tane daha var. Onu da şuraya koy. Başka nerede var açık? Bakın orada bir tane daha var. Arkadaşlar şu açık ha. Ama bunu alamıyorum. Ha, kapı açılmış, okey. Tamam gidiyorum. Allah kahretsin vallahi. Birazdan beni peynir gibi ezecekler ya. Oh my god. Benim görevim ne hala ben anlamıyorum. Bu nasıl bir iş göreviymiş ya? Kadın konuşuyor da konuşuyor be. BLOB'u besliyorum işte, ben ne yapayım?
Well, here we are.
Evet geldik.
Floor 3. Just a quick stop before the finish line.
Oo, sondayız. Blob'umuzu görüyorsunuz.
Oh, don't let this distract you. A little experiment On slightly, of course.
Of course.
Nothing to concern yourself with.
Aa, öyle miymiş? Buraya doğru gidiyoruz herhalde. Korkarım.
You've made it this far. Let's wrap this up, shall we? Head into the control room. One last decision.
Göster ha. Şuradan gideceğim, okey. Ablacığım görünmüyor ki. Yani gerçekten ne yapmaya çalışıyorsunuz?
All right, here's the deal. 2, 2, 1.
İki seçenek, iki buton.
Press the green.
Aha. Aha. Gidiyorum yine. Artık bu nasıl bir görevmiş, bitmiyor.
Oh, good. I knew you'd see reason. You're smarter than the others. You'll forget all about this soon enough. Go on, live your life. None of this will matter anymore. Wait. No.
Allah! Aa, ne oldu? What? Kırmızıya mı basacaktık? Niye böyle yaptı şimdi bu? Abi ben gidip Blob'a yeşil şeyleri yedireceğim. Hadi bakalım. Sen mi büyüksün ben mi? Ne yapacak? Göreceğiz. Durun siz. Allah Allah. Bu nasıl bir görevmiş ya? Ne kadar saçma ya. Koy bakayım. Koy bunu bunun içine. Aç. Geldim Blob.
Right, decontamination time.
Bekle bekle. Şimdi ben sana neler neler yedireceğim.
Just ready to call and let the mist you'll be your first real test.
Bekle. Merhaba canım. Bekleyin şimdi. Butonu ver. Blob'u bir güzel besleyeyim. Gönder gönder. Mavi. Aferin, afiyet olsun. Yine mi mavi? Yine. Ha, gel bakalım, turuncuyla beslen biraz. Hadi bakalım.
Oh, great. You fed him.
Aa!
Did you read the rules or are you just coerced?
Yok, olmadım ben kuralları muralları. Ne yapacağım? Beni yiyecek hadi. Allah, sizin dediklerinize göre çalıştık. Ne oldu? Heh. Heh. Aa! Kusmak! 3 yanlış işaret verirsem yanlış şey ne yapar? Bilerek maviye gönderiyorlar bak. Gönder gönder. Yeşille besleyin biraz. Hiç yeşille beslemedim.
Well, want to try throwing it next? Maybe aim for his dignity?
Afiyet olsun. Al. Kuş beyinli seni.
You're still alive, and I'm genuinely surprised.
Aç aç. Aç ağzını! Yiyeceksin bunu. Evet arkadaşlar, oyunumuz garip bir şekilde sonlandı. Gerçekten Blob çok tiksinç bir yaratıktı ama görevimiz onu beslemekti. Umarım Blob'u beslerken benimle birlikte eğlenmişsinizdir. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.